Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve yine herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi elimde silgim var ve kalemim de elimde. Bugün sizlerle birlikte ödev vlog çekiyoruz. Şimdi ben bu soruyu çok yanlış yapmışım. Konuyu söylüyorum. Payı paydasından küçük kesirler elde ederim konusuymuş. Mor Pakampüs'ten bakarım sonra. Arkadaşlar bu arada Mor Pakampüs kullanıyorsanız abone olabilirsiniz. Ben bu konuyu abime sormam lazım. Abi! Abi!
Ne oldu aşkım?
Şu soruyu anlayamadım.
Acaba videoyu şeyi kapat. Gel buraya. Getir buraya.
Şimdi olacak şey mi bu? Uf. Kalemim kaçtı. Nereye girdi? Burada. Nasıl yapacağım? Annem olmadığına göre kendim yapacağım. Ay, telefonu düşürdüm. Ters tutuyorum. Buraya da göstereyim. Kalem. Basit. Of. Bir.
Bu konuları biliyorum. Kopya çekeceğim. Dur. Aslında kopya değil ama. Neyse. Nasıl yapıyormuşuz bunun gibi soruları. Vallahi öğretmenin niye deftere yazdıklarını öğrenmiş oldum. Bakmak için. Kopya. Üçte biri 15 TL olan paranın tamamı kaç TL'dir? Bu soru nasıl? Bir sepetteki yumurtaların 6'da biri 9 tanedir. Kopya. Çekeceğim. Çekeceğim. Tamam. Çarpma işte. Aynı değilmiş. Kopyasız nasıl? 9 kere 6 26. 9 kere 6. 6 kere 9 54. Uyurken üstüne keşke. 120 sayfalık bir romanın 30 sayfasını çarşamba günü okurken her ve geriye kalan sayfalar. Ben video çekerken okuyamıyorum. Bunların kesin sayı doğrusunu göster. Evet. Şimdi cevap anahtarından kontrol ediyorum. Doğru. İkinci soru. Yanılmasını parça yapıyorum.
Aşağıdaki seçeneklerden verilen sayı doğrularında 0 ile 1 arasındaki kesirler gösterilmiştir. Buna göre kesirlerin hangisi doğru gösterilmiştir? M 4 bölü 1, 4 bölü 2, 4 bölü 3, 4 bölü 7 bölü 1, 7 bölü 2, 7 bölü 10 bölü 1, 10 bölü 2, 10 bölü 3, 10 bölü 4, 10 bölü 5, 10 bölü 6, 8. C şıkkı. Yukarıda verilen şekille ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Yeşil renkli alan tüm şeklin 8'te 1'i kadardır. Ne? Yeşil renkli alan tüm şeklin 8 kadardır. Evet. Kırmızı renkli alan bunu işaret. Kırmızı renkli alan tüm şeklin yarısıdır. Kırmızı renkli alan tüm şeklin yarısıdır. Tüm şeklin yarısıdır. Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Evet, yarısı. Bu da doğru. Bunu da eledik. Mavi renkli alan tüm şeklin 3'te 8 kadardır. Doğru mu? Tüm şeklin yarısıdır. Tüm. Cevap anahtarından kontrol edelim. Doğru. Görseldeki birinci pastanın çeyreği, ikinci pastanın yarısı, üçüncü pastanın tamamı yenmiştir. Buna göre yeniden pastanın hangi seçenek doğru verilmiştir? 5 şıkkı. Aşağıdaki eş parçalar. Bu arada arkadaşlar sen bilemediğin sorulara mı cevap anahtarından bakıyorsun diye soruyorsunuz, yanlış. Ben emin olamadıklarıma bakıyorum. İnanmazsınız, inanmayın. Aşağıdaki eş parçalar müzikler. Taralı alan kesirin birimini belirtmez.
Aşk. Arkadaşlar merak edenlere gösteriyorum. Diyelim. Merak edenler baksın. Bu arada şu soru niye böyle olmuş diyor ya. Abim gösterdi. <coughs> Şimdi ne vardı? Annemin telefonunda yazıyordu ve öğretmen ödevlerimizi yazmıyor. Ve annemin telefonunda yazanlarını hatırlıyorum, düşünüyorum. Fen bilimleri 2 sayfa. Fen bilimlerinden de 2 sayfa vermişti. Sonra kitap zamanıydı. Of ya. Bu da okumaymış. Gelin birlikte okuyalım. Ben videoyu donduruyorum çünkü konsantre olamıyorum. Arkadaşlar bu arada size çevremizdeki varlıkları tanıyalım ünitesinde bir şeyler anlatmak istiyorum. Yani mesela diyelim bir varlığın canlı olup olmadığı yeri canlılık özelliğine bakılarak anlaşılır. Varlık şu özelliğin hepsini taşıyorsa canlıdır. Büyüme, beslenme, hareket etme, çoğalma, solunum yapma, tepkime verme ve boşaltım yapma. Arkadaşlar mesela diyelim beslenme. Şimdi beslenme hakkında bir şey söyleyeceğim. İlk baş buradan okuyacağım. <coughs> Canlılar yaşamak ve gelişmek için beslenirler. Yaşam enerjilerini de bu besinlerden sağladıkları enerjiden alırlar. Hayvanlar kendi besinlerini üretemedikleri için bitkilerle ya da diğer hayvanlarla beslenir. Bitkiler ise kendi besinlerini kendileri yapar. Bunun için güneş ışığı ve topraktan aldıkları su ve mineralleri kullanırlar. Buna fotosentez denir. Fotosentez ne ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi diyelim bitkiler kendi besinlerini kendileri üretiyor. Hayvanlar ise kendi besinlerini kendileri üretmiyor. Mesela diyelim insanlar kendi besinlerini kendileri üretebilir mi? Hayır. Mesela diyelim üretiyorum şunu, ha, ürettim. Böyle yapamazlar değil mi? Evet. Şimdi bitkiler ise kendi besinlerini kendilerini üretirler. Şöyle şöyle diyemezler ya hayvanlara. Abi bana biz bir tane ekmek versene diyemezler bitkiler. Çünkü bitkiler kendi besinlerini kendileri üretirler. Öğretmen bize öyle dedi. Şimdi öğretmenin dediklerini hatırlayayım. Arkadaşlar sessiz olun. <laughs> Şimdi hiç komik değil. Hareket etme. Hayvanlar hareket ederek yerlerini değiştirir. Bu şekilde avlarını yakalar ya da tehlikelerden kaçarlar. Bitkiler ise yaprakları...
Oradan mı geldi ses? Ses nereden geldi? Ay neyse. Hayvanlar hareket ederek yerlerini değiştirir. Bu şekilde avlarını yakalarlar ya da tehlikelerden kaçar. Tehlikeden kaçarlar. Bitkiler ise yapraklarını güneşe, köklerini topraktaki suya yönelterek hareket eder. Yılan sürünerek, balık yüzerek, kuş uçarak, kedi yürüyerek, kanguru zıplayarak hareket eder. Ayçiçeği yapraklarını ve çiçeklerini güneşe doğru çevirerek hareket eder. Dördüncü hareket etme. Yani ben size boşaltım yapmayı anlatayım. Mesela diyelim terleyerek boşaltım yapabilir. Şimdi diyelim bitkiler de terleyebiliyor. Yani bazen yaprakları ıslak olabiliyor ya. İşte o yağmurdan değil, o terleme şeyi. İşte terliyorlar bitkilerde. Bitkiler de terleyebilir. Her canlı varlık terleyebilir arkadaşlar. Boşaltım yapabilirsin işte. Arkadaşlar ve bitkiler kendi besinlerini kendileri üretebilirler. Ondan bahsetmiştik. Solunum yapma, hayvan çoğalma, çoğalma. Dördüncü çoğalma. Canlılar türlerinin devamlılığı için çoğalır. Bitkiler tohum, hayvanların bazı yumurtayla bazıları da doğurarak çoğalır. Bitkilerin çoğu yeni bitki oluşturmak için tohum üretir. Tavuklar yumurtaların üzerinde kuluçkaya yatarak civcivlerini dünyaya getirir. Arkadaşlar şimdi eşek yumurtlar mı doğurur mu? Biliriz. Tabii ki de doğurur. Şimdi tavşan yumurtlar mı doğurur mu? Bekliyorum. Evet, doğurur. Penguenin yumurtası yumurtlar mı yoksa doğurur mu? Bunu ben de bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben gerçekten sizi duymuyorum. Ama bilenler için söylüyorum. Ben niye oyun oynuyorum? Benim ödevimi yapmam lazım. Beşinci solunum yapma. Hayvanların çoğu yaşamak için gerekli olan oksijeni akciğerleriyle alır. Bitkilerin bazı oksijeni yapraklarıyla havadan alırken bazıları da kendi üretir. Balıklar ise solungaçları ile sudaki oksijeni alır. Arkadaşlar ben bir kere çok kötü bir şey yaptım. Hem de bu yaşta. Biz balık almıştık ya, hani videosunu çekmiştim. İşte onlardan birini sudan çıkarttım. Elime aldım. Azıcık baktım.
Sonra pişman oldum. Sonra oturdum. Sonra birden akvaryumu çok kirlenmiş, böyle uzun uzun şeyler yapmışlardı. Meğer parazitmiş arkadaşlar ya. Pişman oldum. Elimi de sadece suyla ıslatmıştım, bir de deterjan. Çok kötüydü ya. İşte balıklar suda nefes alır. Hayvanlar diyorum. Biz ise havadaki solungaçlardan alırız. Biz ise havadaki havalardan alırız. Ben öyle biliyorum. Dur, nasıl oksijeni yap? He, bitkilerin bazıları oksijenini yapraklarıyla havadan alır. Doğru. Evet. Buna geçelim. Tepki verme. Bunları biliyorum. Oradan videoyu dondurmayacağım. Ay, donduracağım. Küstüm otu. Öyle bir ot mu vardı? Küstüm otu yapraklarına dokunulduğu zaman yapraklarını kapatarak tepki verir. Bakın şimdi ben küstüm otu olayım. Böyle. Böyle tepki veriyormuş. Yapraklarına böcekler dokununca yapraklarını kapatır ve böceği kendi besini yapar. Mesela diyelim bu şey olsun, bu böcek olsun. Küsüyorum. Küstüm. Ah, küstüm. Benim aklıma bu geldi. Yani balıklar boşaltım yapma. Çok akıllıca. Bu arada benimle birlikte ödev yapabilirsiniz. Ama ben videoyu dondurduğumda siz de videoyu dondurun. Siz de benim videomu dondurun. Şimdi birlikte ödev yapıyoruz. Canlı cansız olduklarını kutucuklara yazalım. Çok basit arkadaşlar, göstereyim. Dünyanın en basit şeyi olabilir. Şimdi canlı, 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 cansız, canlı, cansız. Evet. Aşağıdaki cümlelere verilen ifadelerden uygun olan yeri tamamlayalım. Bazılar bana cahil diyor. Gerçekten çok cahilim. Ama Ama yani şey olarak cahilim. Matematik olarak cahilim. Ben niye ödev yapmıyorum? Bütün canlılar solunum yapar. Canlılar boşaltım mı yapar yoksa solunum mu yapar? Tabii ki de bütün canlılar bitkiler terleme yok. Ben bunu bilemediğim için boş bıraktım. Bitkiler terleme. Bütün canlılar uyar. Boş bir saniye. Bitkiler yaşamları için gerekli besinlerden gerekli. Ben kendim olacağım. Arkadaşlar ya da böyle tutalım demek istedim. Çok korkuyorum. Yani şu anlamda korkuyorum. Ödevimi bitiremeyeceğim ve basket oynamaya çıkamayacağım diye çok korkuyorum. Niye basket oynuyorsun diye sorarsanız benim ileride oynayacağım. Ben ileride basket maçı oynayacağım. Fenerbahçe'de oynayacağım. Siz şöyle yorumlar yapmayın. Galatasaray en büyük, böyle yorumlar yapmayın. Çünkü ben istediğimi oynayabilirim. Bütün can bitkiler, hayvanlar besini. Arkadaşlar bitirdim. Kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok da yoruldum.